Meyveyi ben çok konuştum. Meyve sağlığa zararlıdır.
Asıl beslenme kalıplarımızı ve ne yediğimizi değiştirmemiz lazım.
Israrla şu soruyu soruyorum. Benzinli arabayı benzin bozar mı?
Bozmaz.
Bozmaz. Şeker düşüren ilaçlar kullanan hastaların yapılan çalışmalar var. Ömrü uzamıyor. Yani daha uzun yaşamıyorlar şekerlerini, glikozları düştüğü için. Çok daha önemli bir şey söyleyeyim. Ölüm oranını da azaltmıyor. Biz niye içiyoruz o ilaçları? İyileşmiyoruz da. Yani diyabet de geçmiyor. Biz niye o ilaçları içiyoruz? Bakın olay glikoz değil, fruktoz. Yani elmanın diğer yarısı.
Hocam yıllarca biz fruktozu iyi şeker olarak öğrendik.
Yanlış. Asıl zehir fruktozdur. Çünkü fruktoz vücutta enerjiye dönüşmez. Vücutta dönüştüğü iki tane metaboliti var. Alkolle aynı. Yani bir bardak portakal suyuyla bir bardak alkolün, ki alkol sağlığa zararlıdır diyoruz, her yerde uyarıyoruz, metabolitleri aynı.
Yani aslında <clears throat> aynen onun gibi fruktoz da bizi yağlandırıyor.
Daha beteri. Ürik asit. Metaboliti ürik asit ve trigliserit. Bana hep diyorlar mesela, ya nereden biliyorsun? Ya arkadaş, aramızdaki fark şu. Ben taraflı yayınları değil, tarafsız yayınları araştırıyorum ve bir hekim olarak sonuç çıkarıyorum. Söylediğim her cümlenin altında bilim var. O yüzden de öyle hani bunlar kafadan sallanacak şeyler değil. Fikir değil bunlar, bilgi. Ve size bilgimi söyleyeyim. Ürik asit damar sertliği yapar. Yani bir hortumu bahçede güneşte bırakırsanız ne oluyorsa fruktoz damarlarınıza bunu yapıyor. Damarın esneme özelliği kaybolursa ne oluyorsunuz? Hipertansiyon oluyorsunuz. Ne oluyorsunuz? Göz damarınız tıkanıyor. Ne oluyorsunuz? Böbrek damarınız tıkanıyor. Sizin diyabet adı verilen durumundaki komplikasyonlardan fruktoz sorumludur. Glikoz değil. Hedef yanlış, yorum yanlış. Yani bugün diyabet yanlış tedavi ediliyor. Söylüyorum, yanlış tedavi ediliyor. İlaç sektörü tamamen ve tamamen yanlış hedefte. Ha belki eskiden bunu böyle diyeceksiniz ki o zaman şekerim niye 800'e çıkıyor? Arkadaşlar, fruktoz vücutta şekerin tüketimini engelliyor, glikozun. Yani glikoz hücre içinde yakılamayınca, yağa dönüşemeyince toplar damarınızda çoğalıyor. Aynı şekilde şunu sorayım size. Siz İstanbul'un ne yediğini nasıl yaşadığını, nasıl beslendiğini kanalizasyona bakıp anlamanız mümkün mü? Mümkün değil. Toplar damar kanalizasyondur. Vücudun kanalizasyonudur. Siz toplar damardan kan alarak şeker değerlendirmesi yapamazsınız.
Yani o hani açlık, tokluk, kan şekeri yaptırıyoruz. O değil mi hocam bahsettiğimiz?
Ya hikaye, evet, evet. Ya şimdi şöyle söyleyeyim size, basittir. Bir arkadaşım biyokimya profesörüdür. Basit bir test yapmasını rica ettim. Farelere şeker verdi, glikoz verdi. Bir damardan ölçtürdü. Bir de hücre içini ölçtü. Hücre içindeki şeker 75 iken damarda 300'dü. Yani sizin damarda ölçtüğünüz şekerle hücre içindekinin alakası yok.
Peki hocam fruktoz verildiği zamanda da aynı tepki mi oluyor?
Fruktoz verdiğiniz zaman şöyle söyleyeyim, vizesiz Avrupa Birliği'ne giriyor fruktoz. Fruktoz vize istemiyor Avrupa Birliği ondan. Ama glikozdan istiyor. Yani hücre glikoz için seçici. İhtiyacı kadar alıyor, tüketiyor. O yüzden siz bir vücudu hücre içine bakarak diyabet yapamazsınız. Diyabet uydurma bir hastalıktır.
Peki fruktoz en çok bildiğim kadarıyla meyvede var.
Evet.
Ve hani hep canın tatlı istediğinde meyveye.
Artık değil. Nasıl saçma bir şey biliyor musunuz? Bakın <clears throat> çok konuştuk. Meyveyi ben çok konuştum. Meyve sağlığa zararlıdır.
Açıkçası ben kendim de bunu biraz hissediyorum hocam.
Zararlıdır. Bakın şöyle söyleyeyim size. Bana çok kızıyorlar. Allah yarattı, işte Allah'ın nimetidir. Arkadaşlar meyve, Allah'ın yarattığı meyve, elmadan örnek vereyim. Kazakistan'ın başkentinde Alma Ata, elmanın atası orada ağaç olarak duruyor. Meyvesi de var. Elmaya benziyor. Yenmiyor. İnsanın yiyebileceği tatta değil. Bugün yediğiniz elma hibrit, çaprazlanmış, genetiği değiştirilmiş, şeker oranı yükseltilip lif oranı azaltılmış bir gıdadır. Laboratuvar ürünüdür. Ve sorunumuz şu, <clears throat> bakın, bir meyve yediniz, lifiyle, şunuyla, bunuyla çok fazla zarar görmezsiniz. Ama biz ne yapıyoruz? Reklamlarda bile bir mısır gevreği reklamının altında geçiyor. Günde en az 3-5 porsiyon meyve tüketiniz.
Evet.
Yani öyle ölmem bomba at demek bu.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi <clears throat> şöyle söyleyeyim. Evet, inançları yıkmak zordur ama ben açık ve net söylüyorum. Bugün çocuğunuza içirdiğiniz, sağlıklı diye içirdiğiniz o portakal sularının bedelini ödeyeceksiniz. Çünkü bir bardak portakal suyunda neredeyse 10 kesme şeker kadar şeker var. Şimdi hayvanlar bile bizden akıllı. Bakın yabani, insan eli değmemiş hayvanlar bizim kültür incirimizi yemiyorlar. Tatlı geliyor onlara. Yabani incir yiyorlar. Ama biz onu daha nasıl tatlandırırız, daha nasıl lezzetlendiririzin derdindeyiz. Ve daha büyük tehlike ne biliyor musunuz? Mısır şurubu. Piyasada glikoz şurubu diye tanıtılır. Mısır şurubundaki fruktoz oranı %70'lere varıyor. Ve özelliği şu ucuz, özelliği şu sıvı, her şeyin içine koyabiliyorsunuz.
Hatta kitapta da hocam şuradan bahsediyordunuz. Paketli gıdalar ve özellikle de light ürünler, yani diyet ürün olarak satılan ürünlerde <clears throat> yağ çıkarıyorlar, yerine aslında fruktozu koyuyorlar.
Kesinlikle Şimdi bakın olay şudur. Hoşafın yağı kesildi diye bir deyim vardır. Yağ bizde asıl lezzet duygusunu veren yiyeceklerde ana şey yağdır.
Evet. Yağsız yemek olmaz deriz.
Light adı altında özellikle Amerikan kültürü, kapitalist kültür 1975'lerden sonra light kavramıyla yiyeceklerin içindeki yağ oranını azaltarak bütün yiyecekleri tatsızlaştırdılar. Yenmez hale geldi. Bu sefer onu tatlandırmak için içine şeker koydular. Peki yağı attılar mı zannediyorsunuz?
Atmazlar.
80 çeşit peynir yiyorsunuz şu anda. Onlar peynire dönüştüler. Gene size yediriyor. Fakat sorun şu ki fruktozun çok önemli bir özelliği var. Leptin hormonunu bloke ediyor.
Yani iştah.
Tokluk hormonu diye geçer. Yani leptin bizim porsiyonumuzu küçülten ve doydum diyen hormondur.
Ha, onu bozuyor.
Onu bozuyor. Yani siz yedikçe acıkacaksınız. Bugün piyasadaki fruktoz içeren, yani mısır şurubu ürünü içeren ürünleri yiyip doyma ihtimaliniz yok. Şimdi obezitenin tehlikesini düşünün. Arap ülkeleri şu anda en büyük tehlikeyi yaşıyorlar. Çünkü orada alkol tüketimi yok. Orada kola içiliyor. Orada iced tea içiliyor. Orada meyve suyu tüketiliyor. Sıcak ülkeler. Söylüyorum size, iddiaya giriyorum. 10 yıl sonra Arap ülkelerinde, Orta Doğu'da şeker hastalığı ve hipertansiyon patlayacak. En önemlisi çocuklarda otizm patlayacak ve daha önemlisi bütün çocuklara hiperaktif tanısı konacak.
Ki artık çok sık duyuyoruz.
Şu anda bizde olduğu gibi. Yani biz onlardan bir 10 yıl ilerideyiz. Onlar da bunu yaşayacak.
Evet, ben küçükken hiç böyle bu kadar hiperaktif çocuk diye bir şey duymuyordum.
<clears throat> Yoktu, yok.
Şu an her sınıfta herhalde 3-5 öğrenci hiperaktif deniliyor.
3-5 mi? Geçen gün seminerde bir öğretmen hanım geldi. Hocam dedi ya, sınıftaki bütün çocuklarıma hiperaktif, dürtüsel ya da dikkat dağınıklığı tanısı konmuş. Hepsi ilaç içiyor diyor.
Evet, maalesef.
Şey diyor, afyon haneler vardır diyor. Tarih hocasıydı Çin'de. Hani herkesi bir afyon yatıp afyon içerlermiş, uyuşturucu kullanırlarmış. Benim sınıfım öyle diyor. Çocuklar boş boş bakıyor bana diyor. Ben de bir şey öğretmeye çalışıyorum. Hadi hiperaktivitesini bastırdınız ilaçla. Ya çocuğun, ya senin çocuğun.